Merhaba İz Televizyon izleyicileri. Bugün İzmirlilere milli takım deyince aklınıza gelen ilk futbolcu kim diye soracağız. Bakalım ne gibi cevaplar alacağız. Hep beraber izleyelim.
Burak Yılmaz gelmiyor da hiçbir şekilde. Onun dışında diğer hepsine uyarım yani. Hakan Çalhanoğlu.
Arda Turan, Selçuk İnan, Volkan Demirel. Çok fazla milli takımda oynayan güzel oyuncu vardı yani. Ama eskiden güzel vardı. Ondan sonra Merih Demiral var.
Arda Turan.
Benim de Arda Turan.
Burak Yılmaz. Burak Yılmaz.
Burak Yılmaz.
Mesut Özil.
Çalhanoğlu.
Gelmiyor artık ya. <laughs> Artık gelmiyor öyle bakma birisi. Hakan Çalhanoğlu herhalde.
Arda Turan'dır ya da. Fatih Terim.
Milli takım deyince aklınıza ilk gelen futbolcu kim?
Valla ben milli takım, ben futboldan pek işim yok. Ben izlemem. Gazetemi okurum, futbol sayfasını da izlemem.
Arda Turan, evet.
Milli takım deyince aklınıza gelen ilk futbolcu kim?
Hiçbir tanesi, bir tanesi de futbol oynamayı bilmiyor. Türkiye'de futbol sıfır, siyasete karışmış. Bunu takip etmediğim için isim veremem ama mesela normalde Türkiye futbol konusunda sıfır.
Benim morali sıfır, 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 sıfır.
Arda Turan.
Milli takım deyince aklınıza gelen ilk isim.
Arda Turan.
Milli takım deyince Metin Oktay.
Kalede Özcan var, vurdu Metin. Kaleye doğru gidiyor. Gol!
Evet, Cengizünder kardeşim.
Arda Turan.
Burak Yılmaz, Cengizünder.
Vallahi milli takım deyince ilk futbolcu aklıma gelen Fenerbahçeli Müjdat Yetkiner.